Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetiyle, hafifliğiyle güzel bir yoğurtlu pasta yapacağım. Öncelikle malzemeleri sayıyorum. üç yumurtamız var. Sarısını ve akını ayıracağım. iki bardak şekerimiz var. Bir bardağını yumurta sarılarına koyacağım. bir tatlı kaşığı zerdeçal, sarı kök. Önceden peteklerin üzerinde kurutup robota vurduğum portakal kabuğu tozumuz. bir çay kaşığı kabartma tozumuz. iki yemek kaşığı tereyağımız. iki yüz gram unumuz var. Yavaş yavaş onu yedireceğim. Elimizle biraz toparlayalım. Hamurumuzu yoğurduk. İkiye bölüyorum. Yarısını derin dondurucuda içine hazırlayıncaya kadar buzdolabına koyacağım. Şekerimizi koyuyoruz. Bir su bardağı. Kremamızı, bir paket krema, bir buçuk su bardağı evde mayaladığım yoğurttan ekliyorum. üç yemek kaşığı nişastamız. Borcamımızı tereyağla güzelce kapladık. Şimdi bu alt malzemeyi borcama yaydıracağım. Hamurumuzu yaydık. Şimdi hazırlamış olduğumuz yumurtanın akı ve yoğurdu güzelce yaydırıyoruz. Ayırmış olduğum çiğ derin dondurucudan güzelce rendeliyorum. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına yirmi beş dakika pişme süresi bırakıyorum. Pastamız pişti ve soğuttum. Fırından çıkardıktan sonra son hali istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Lezzetli ve hafif. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.